Herkese merhaba. Sabah saat yedi. Mis gibi bir deniz. Harika bir su. Pırıl pırıl. Ve Louis. <laughs> Bu te taş değil bu, taş değil. <laughs> Taş değil bu. Hayır. Taş değil bu. <laughs> Taş sandım telefonu ya. Bu telefon taş değil.
İki dakika beni şurada beklesin hemen e, bir şey yapacağım. Suyu gel. Suyu. Suyu boğuluyorum. Boğuluyorum.
Taş yok mu taş? Bir tane taş atın ya.
Şurada var, alayım mı?
Elimdeki telefonu taş sanıyor.
Dur hemen taş alayım sana.
Louis! Koş, koş, koş oğlum. Koş. Nereye?
Ben de bölümleri.
Nasıl gidiyor? Çok güzel değil mi su? Gel biraz buraya gel ya. Tertemiz bak, buraya gel aşkım gel. Gel boş ver orayı sen. Abi niye zorla çocuğunu sokuyorsun? Ne saçma insanlarsınız ya. Allah'ım yarabbim ya.
Bebiş. Bebiş şu ne?
Ne babacığım? Bir şey değil aşkım, onlar küçük yosunlar. Onlar hiçbir şey yapmaz. Gel bak bak. Gel. Bak bak. Bak. Yosun sadece bu küçük parça. Oğlum o kadar göt götürme ya hayvanı. Bak. Bakayım çıkarabilecek mi Louis? Hadi oğlum.
O bulup gösteriyor.
Derin oğlum orası, derin. Hayvana öyle bir taş attın ki.
Büyükleri. Böyle oğlum. Derin mi? Ne derini?
Bu taş değil Louis. Taş orada.
Taş burada, ben ayağımla basıyorum.
Telefonu <laughs> atlama.
Niye? Burada burada ayağımla basıyorum ben. Çıkarın hemen.
Yani o sen kendin zor çıkarıyorsun. <laughs> Yık yakına doğru at. İleri yakına doğru at. Hiç senin atış şekli. <laughs>
Ne?
Hadi Louis. Hadi. Yok mu? Yok mu? Buldu. Ama suya giriyor. Bak anne anne bak anne çağırıyor bak. Bak anne çağırıyor, koş. Bak orada orada orada. Louis bak orada orada.
Bir annem çağırıyor, koş.
Bak oraya bak oraya bak.
Bu bizim taşımız. Niye? Bir.
Koş koş koş. Bir. Louis burada burada.
Dur dur dur.
Burada. Fırla. Bak anne atıyor sana.
Barış.
Bak anne taş atıyor sana bak.
Barış böyle gidiyor Barış.
<laughs> Şu taşı bulsana ya. Perişan oldu hayvancağız. Nerede taş Louis? Nerede taş? Burada gel. Gel. Bak anne atıyor sana. Bak anne atıyor.
Rosetta.
Louis bak anne atıyor bak.
Babiş. Ben İbrahimovic'im.
Bak şimdi bak bak bak. Bak nereye gidecek bak bak. Öyle bir şey yok ya. <laughs> O taş küçük küçük. <laughs> Hadi bir ne yapacaksın?
Hadi.
Ben bu arada yanıyorum. Videoyu bir an önce bitirip suya dalmak istiyorum. Sırtım yandı yemin ederim. Allah'ım yarabbim ben de diyorum ne yapacak? <laughs> Bir de hareketlere bak. Direkt.
İbrahimovic.
Yapma, telefona su gelmesin.
Hadi. Aldı topu.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.
Çalımlarını atıyor.
Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Like atın. Doğukan like atın diyor.
Ben denize doğru.
Hoşçakalın. Dal bakayım, kapatıyorum. Dal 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 dibe dal.
Değil mi?
Dalıyor. Hadi. <laughs>